Yok, seçim mi var?
Yok, seçim yok. Halinizi hatırınızı sormaya geldik.
Ha, öyle mi?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyiz.
Allah afiyet versin. Ben Eyvallah.
Memnun olduk yani.
Ben Üsküdar İlçe Başkanıyım, Saadet Partisi.
Öyle mi?
Evet.
İsminiz?
Ee, Hüseyin Çakmak ismim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Peki.
Yolunuz açık olsun.
Destek bekliyoruz inşallah. Artık Türkiye'de siyaseti beraber gençleştirelim.
Tabii canım. Biz genciz tabii. En genci biz.
Eyvallah. Siz benden gençsiniz maşallah. Gayet iyi, sağlıklı görünüyorsunuz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah sağlığı, afiyet versin. Eyvallah.
Yolunuz açık olsun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Sağ olun. Bu millet her zaman milli görüşü iktidara geldiğinde rahat etmiş. Tekrar milli görüşü iktidara getireceğiz. Allah'ın izniyle rahat edeceğiz. Hep beraber.
Ne abi, ne
İyi, sağ olsun. Sizler nasılsınız, iyisiniz? Destek bekliyoruz inşallah Saadet Partisi'ne. Saadet Partisi'ni iktidar yapalım. Hep beraber. Çalışalım.
Allah izin verirse.
İnşallah. Türkiye'de siyasete bir reset atacağız. Tekrar gençleri iktidar yapacağız hep beraber. Selamünaleyküm. Merhaba kardeşim.
Aleyküm selam.
Saadet Partisi Üsküdar İlçe Başkanı Hüseyin Çakmak.
Eyvallah, memnun oldum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Eyvallah.
Allah.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Şöyle bir genel başkanımızın broşürünü takdim edelim. Destek bekliyoruz inşallah.
Eyvallah.
Ver bakalım ablaya bir tane broşür.
Evet, sağ ol.
Bir tane de ablana ver bakalım. Aferin sana.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Türkiye'de inşallah hep beraber siyaseti gençleştireceğiz.
İnşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah ya. Hayırlı insanlar gelsin Rabbim.
Amin. Amin. İnşallah destek verirseniz böyle olacak.
Başkanım. İnşallah. İnşallah. Bu gerçekten de benim mi?
Tabii senin oldun. Tabii. Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.